Herkese merhabalar. Bugün sizlerle limonlu cheesecake yapacağız. İlk önce tabanını hazırlamak için 2 paket Burçak bisküvimizi rondoya alıyoruz. Un haline gelene kadar çekiyoruz. Un haline gelen bisküvilerimizi bir kaba aktarıyoruz. Ardından eritmiş olduğumuz 100 gram tereyağını ilave ediyoruz. Ve peşine yarım çay bardağı sütü de ilave edip bir güzel karıştırıyoruz. Hazırlamış olduğumuz harcı kelepçeli kalıba daha önceden yağlı kağıt sermiştim. Kalıbımıza döküyoruz. Kaşıkla bir güzel bastırıp her tarafına yayıyoruz. Bisküvilerimizi kek harcını hazırlayana kadar buzdolabında dinlendirelim. Kek harcı için çırpma kabına 200 ml kremayı alalım. Blenderla 2-3 dakika kadar çırpalım. Ardından 600 gram labne peynirine, yani 2 kutu labne peynirini kremanın üzerine dökelim. Ve tekrar mikser yardımıyla çırpalım. Daha sonra 1,5 su bardağı şekerimizi ilave edelim. Şekerimiz eriyene kadar tekrar çırpalım. Ardından 4 adet yumurtamız var. Yumurtalarımızı tek tek harcımıza ilave ederek çırpmaya devam edelim. Ardından 5 yemek kaşığı unumuzu ilave edelim ve bir paket vanilyamızı da ilave edip kek harcımızı tamamlayalım. Tamamlamış olduğumuz harcımızı bisküvilerimizin üzerine dökelim.
160 derecede önceden ısıtılmış fırında 1 saat kadar pişirelim. Folyoyla kek kalıbının kenarlarını bu şekilde kapatalım ki kekimiz yanmasın. Fırınımızda bir kasede mutlaka su bulunduralım. Kekimiz pişerken limonlu sosunu hazırlayalım. Bir tencereye 1 su bardağından bir parmak eksik şeker alalım. Üzerine 1,5 yemek kaşığı nişasta, 1 limon kabuğu rendesi ve yarım çay kaşığı kadar zerdeçal. Bunları bir karıştıralım. Ardından 1 su bardağı limon suyu ve 1 su bardağı su ilave edelim. Bir güzel karıştırıp yoğunlaşmasını bekleyelim. Yoğunlaşan sosumuza bir tatlı kaşığı tereyağı ilave edelim. Karıştıralım ve altını kapatıp soğumaya alalım. Cheesecake'imiz pişti. Piştikten sonra 1 saat kadar dinlendirdim. Soğuyan limonlu sosumu da üzerine döküp tekrar buzdolabında bir gece dinlenmesini tavsiye ediyorum. Bu arada kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayınız. Kenarlarındaki kağıtları çıkartalım. Ben bir gece dinlendiremedim çünkü acelem vardı. Gördüğünüz gibi cheesecake'imiz gayet güzel oldu. Şimdiden herkese kolay gelsin ve afiyet olsun.